En fazla kaç gün depresyona girersin? O çok uzun. Hadi. Çok uzun. Neden? Sen yani bir iki sene sürdüğü bile Aşk acısı diyorsun. mı peki? E şu an evlat acısı. Hı. Şu anda da bir tık e, atlatmaya çalışıyorum Hı. falan Hı. ama. Nasıl evlat acısı? E köpeğimi kaybettim ben Oy. çok ani bir şekilde. Teşekkür yani olur. teşekkür ederim. Ne kadardır beraberdiniz? Dört yıl. Dört yaşından beri bendeydi. Ve köpek saldırısıyla sahipli, tasmasız, Aa, ağızlıksız, yapmadı. bilinçsiz bir Hukuki köpek sahibinin. Devam mu? Şu lazım. an devam ediyor davalarımız. Ah canım ya. Ceza davası devam ediyor zaten. Maddi manevi tazminat davaları sen, sen açıldı. Senle beraberken yürürken mi oldu? Yani? Annemle birlikte oldu. Aa. Annem zaten Annem. öyle şey bir kadındır ki öf, bırakıp öyle. kaçmadı. Ağzından almaya çalıştı. Ona Aa, rağmen anne, kendi de parmakları demişti. hala e, dikişler yüzünden... Böyle duran parmakları var. Bileklerinde, her yerinde izleri var. Evet. Kurtaramadık. Anesteziyi kaldıramadık. Öpüyorum o güzel annelerin, annelerinden. Hmm. Ay çok zor bir şey yaşamışsınız. Bir hmm. de annenin için de çok ağır hmm. bir şey. Umarım yani diler diyeceğim. Sabırlar diliyorum. Evet. İsmi neydi? Pucci. Puccini'den. Yakama Puccini'nin en sevdiğim besteci. Onun adını koymuştum. Şu anda hukuk mücadelesi sürüyor ama buradaki duygusal yük de çok zor olsa gerek. Onu kaybettim üstüne iki ay sonra sandık kokusu oldu biliyor musunuz? Hmm. Yani ağlaya ağlaya o da için çekmiştim sandık kokusunda da şiş gözlerle böyle.